Üst düzey bürokratlara 30 bin lira alacakları zamdan ayrı yani. Seyyanen zam.
Geçen sene 44 iken açıklanan rakam, verilen rakam ortada. Geçen seneden bir 14 asgari ücretin bir alacağı var. Bir senelik kira, gıda, eğitim nereye geldi? Onlarla ilgili rakamları koysunlar. Ondan sonra refah payı koysunlar.
Asgari ücret masasında olmayacağını açıklayan Türk İş rakam değil formül açıkladı. Geçen seneden verilmeyen %14'lük fark ulaşım, gıda, kira ve eğitim enflasyonu üzerine refah payı. Milyonlarca asgari ücretli belirsizlik içinde kıvranırken üst düzey bürokratların maaşına seyyanen 30 bin liralık zam teklifi Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. 30 bin lira seyyanen zam alacak isimler arasında TÜİK Başkanı da var.
Biz her ay açlık yoksulluğu yapıyoruz. TÜİK yapsın görelim.
Emeklinin, çalışanın, memurun maaşına yapılacak zammı belirleyen TÜİK'in başkanı maaşına 30 bin lira seyyanen zam alacak. Sadece o değil. SGK Başkanı, Meclis ve Cumhurbaşkanı Genel Sekreterleri, AFAD Başkanı, Diyanet İşleri Başkan ve Yardımcıları, TRT Genel Müdürü gibi üst düzey bürokratlar seyyanen zamdan yararlanacak. İktidar sessiz. Asgari ücret içinse hedef enflasyon konuşuluyor. %20, hatta %33 dahi zamlansa 30 bin lira yapmıyor. Yani bürokratlara verilecek seyyanen zamma ulaşamıyor asgari ücret.